Yok abicim. <laughs> Sen birine öl, birine yaşa, birine çalış. Yani gerçekten bu zihniyet kötü bir şey ya. Oradaki TRSM'nin yaptığı ayıp bir şey yani. <laughs> Resmen yani ayrımcılık yani <laughs> böyle bir şey yok ya. O hastaneyi söylemeyeceğim. Ya gerçekten ayıp ama ya. Birine öl, birine çalış mantığıyla kayırmak etmek ya bu çok ayıp bir şey ya. Herkese eşit davran kardeşim. Herkese çalış deme adam, doğrusunu söyle. Herkese hayatta bir yerlere geldi. Ya siz <laughs> yani sadece erkekler yapmıyorlar. Bir kızı ona da Sena'ya da aynısını dediler. Ya, muamele ediyorlar yani. Hani demediler, muamele ediyorlar yani. Mantıklı bir şey mi yaptığınız? Ayşe abla diyor. Ulan Ayşe abla hiç böyle bir şey diyen yok. Yaşlı başlı kadın. Ne yaşlı başlı kadın? 35 yaşında kadın, 36 yaşında kadın. Siz manyak mısınız ya? Ya böyle bir ayrımcılık ben görmedim ya. Kafaya takmıyorum. Siktir ettim amına kodumun çocuklarını. O sayılabilir, bu sayılabilir kardeşim. <laughs> Sayılıyor işte, biliyoruz. Mükemmel bir turizm ülkesiyiz. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm, aleyküm selam ya. Türkiye'de emekli yaşı 70'e geliyor ya. Lanet olsun böyle düzene. <laughs> Sinir bozucu insan sadece, başka bir şey değil ya. Yani artık yıpranmanın son limit noktasına kadar geldim yani. Geldik yani haklı olarak. <laughs> Sadece gülüyorum ya. Konuşurken hiç yorulmuyor mu? Mantıksız gece geçirirken hiç yorulmuyor mu dersiniz ya. Artık öldük bittik de dokanmıyor biliyor musun? Beynimi gevşek tutup da konuşuyorum yani. <laughs> Öyle kasıp da heyecanlanmıyorum. <laughs> Artık alıştık ya, kaç senedir artık eziyet çeke çeke alıştı artık dünya. Normalde kamera karşısında bir şey açıklarken şey korkar ya insan ya da heyecanlanır ya. Öyle fobiler olanlar var ya, ben <laughs> onları açtım ama bunlar ilaç tedavinin hissizliğinden kaynaklı. Ben şimdi mantıklı bir mantıksız gecinden his falan adab hissi dedim, o bende yok. O bende yok. Mesela cümle içinde len kullanma filan ya, bunları geçin ya. Artık insanlar bir zaten bu hisleri kaybetsem de bile önemli olmaması lazım bir. Hani bu hislerle yürünmez artık, yürünmez. Hani araba icat ediyor dünya, biz TOGG icat etmişiz. Hani bunlar artık insanların bunları kafaya takmaması lazım. Ara küçük küçük ara sahneleri böyle kasıtlı olması sürece ara sahneleri kafaya takmayın ya. Ne salak insansınız ya. Kafaya takmayın ya. Takmayın ya. Hayratsınız ya. Hayratsınız ya. Bir tane vurasım geliyor suratınıza.
Hayratsınız. Hayrat bir şey. İşte Durmuşlar Galatasaraylı olur. Egemenler Fenerbahçeli olur. Mustafa'lar Beşiktaşlı olur. Oğuzhanlar Beşiktaşlı olur. Ne bileyim işte Ramazanlar Galatasaraylı olur. Yükseller Fenerbahçeli olur. Yani böyle bir mantık yok yani arkadaşlar. Böyle bir mantık yok. Böyle bir mantık yok yani. Osmanlılar Fenerbahçeli olur. Veya Beşiktaşlı olur falan. Böyle bir mantık yok yani. Kafanızı sıçtırmayın. Öyle bir mantık yok. Adam olacaksınız. Bu kadar. İnsanlar konuşmuyor arkadaşlar. İnsanlar tartışıyor. Ve tartışmak için gelmiştir belki diye. Ulan o zaman siktir git evden. Siktir git lan evden. Polis çağırırım, güvenlik çağırırım da seni kovarım buradan. Gerizekalı. Adam gibi sohbet etmeye geleceksiniz. Ne tartışmaya ne dalaşmaya gelmeyeceksiniz. Yavşak herifler. Ya bir tane vuracağım kafanıza amına koydum götleri. Çekelim bakalım. Ha, güzel. Güzel. O izliyorum bakıyorum da. Baya baya izliyorsun yani. Baya sardı seni bu.
Gel lan buraya. İçeride kal. Görünüşe göre Peter meşgul. Of. O Stark'a ulaşmazsak bugün